Evet, devam ediyoruz. Ee, altmış ikinci soruda örnekte. Bakıyorum, adam diyor ki x eksi beş ile bölümden tam bölünüyorsa, tam bölünmek demek ne demekti? Kalanın sıfır olduğunu söyler bize. Ee, x eksi beş ile bölünüyorsa da x eksi beşi sıfır eşitleyip x'in yerine beş yazacaksın. Hangi polinomda? Px polinomuna, yani x'in yerine beş yazacağım. P beşi istiyor demek ki benden. Hemen bir bakalım. Şimdi x eksi beşe tam bölünüyor, doğru mu? Yani x eşittir beş ise kalan sıfır demektir tam bölünmesi, değil mi? O zaman P beş eşittir sıfır. Git diyor x'in yerine beş yaz diyor. sıfır eşitledim. beşe yazıyorum. Eksi ikinin iki m artı birinci kuvveti artı beş yazıyorum. dört üzeri m'in kuvveti artı dört üzeri n eksi bir geliyor. Doğru mu? Devam. Burada artık üslü sayılar ve birbirine bağlantıları nasıl yapabiliriz buna bakacağız. Bu gerçekten güzel bir soru. Günün yıldızı sorularından bir tanesi bence. Şimdi tek sayının, pardon negatif sayının tek kuvveti negatif çıkıyor muydu? Çok güzel. iki m artı bir dediğin adam, burası çift. ikiyi neyle çarparsan çarp çift olur. Bir de yanına bir tek sayı ekliyorsun. Ne yapar cevabı? Tek yapar. E negatif sayının tek kuvveti değil mi? Demek ki bu adam, sorunun cevabına geçiyorsun artık. Bu adam eksiği olarak çıkacak. Eksiği dışına attım. iki üzeri iki m artı biri de nasıl çıkartacağım? Çarpım şeklinde çıkaracağım. Yani sen üslü sayılarda tabanları aynı olan sayıların tepeleri toplanır diyorsan tepeleri toplu olan adamları da çarpmayı ayırabilir misin? Evet. Yani iki üzeri m, iki m artı bir görüyorsun burada zaten toplanacağını. Bir baktım çarpmayı ayırdım kendi elimle. Yaptığım bir şey yok. Burada da dört üzeri m diyor. dört üzeri m demek ikinin karesi mi demek? Bunun m'inci kuvveti. Bir de bunun karesinin n eksi birinci kuvveti. Peki iki üzeri üstün üstü ne olurdu? Çarpılır mıydı? Yani şurası iki üzeri iki m mi? E burası da iki üzeri ikiyi n eksi bir ile çarptığım için iki üzeri iki n eksi iki mi yaptı? Çok güzel. Burada kaç tane iki üzeri iki m var? bir. Burada kaç tane var? Eksi iki tane. Eksi ikiden artı biri çıkarırsam eksi bir çarpı iki üzeri m olur mu? Artı iki üzeri iki n eksi iki olur mu? Bu adam neye eşitti? Sıfıra. Ve eksi biri görme artık. Karşı tarafa at. iki üzeri m mi gelecek? Pardon, iki üzeri iki m.
iki üzeri iki m, iki üzeri iki n eksi ikiye mi eşit geldi? Ha, üslü sayılarda tabanlar eşitse tepeler de eşit olmak zorundaydı. Yani iki m eşittir iki n eksi ikiden. Karşı tarafa attım. Eksi iki. iki parantezine aldım. Bundan sonra artık işlemin konuşuyor. Eksi iki. ikiyi eksi ikiye böldüm. M eksi n cevabın eksi bir gelecek. Arasındaki bağlantı buymuş arkadaşlar. Yani bu soru gerçekten çok çok güzel sorulardan bir tanesi. Dikkat edin. Ben olsam altını kapatıp tekrar tekrar çözerdim. Geldim. Bunları e, şeye çözmeye devam ediyorum. Hmm, kağıda. Haberiniz olsun. Px polinomunun x kare artı x artı iki ile bölümden kalan x artı üçmüş. P x karenin falan filan. Tamam. Diyor ki bak bölümler aynı, doğru mu? Ha, bir şeyin karesi alınıyormuş. Bak sen bu adamın aynı adamlara bölünüyorsa bölünenlere bakma. Bir şeyin karesi alınıyormuş, polinomun karesi. Sen normalde şunu yazmayı da lütfen unutmayın. Bazı sorularda çok işimize yarayacak. Px kime bölünüyormuş? X kare artı x artı ikiye bölündüğünde belli bir bölüm oluşuyor. Kalanın neymiş? X artı üç. Bildiğimiz bölme işlemindeki şeyi yaptım arkadaşlar. Hani bölünen eşittir bölen çarpı bölüm artı kalan var ya. O formatta yazdım. Adam senden p kareyi istiyor. Karesini al diyor yani hepsini. Doğru mu? E peki bunun karesini alsam da yine e, aynı adama bölünmüş gibi davranacak mı? Evet. Demek ki kimin karesini alacağım? Bana gere- e, gerekli olan bilgi x artı üçün karesini alacağım. X artı üçün karesini aldığımda birincinin karesi birinci ile ikincinin çarpımından iki katı ve ikincinin karesi. Bu mu gelecek? He. Biz bir de bir şey demiştik. X kare artı x artı iki ile bölümünden kalan nasıl bulunuyordu? Bu adamın sıfıra eşitlenişiyle bulunuyordu. Doğru mu? O zaman x karenin yerine ne yazmam gerekecekmiş? Eksi x eksi iki yazmam gerekecekmiş. Nerede? Hemencecik burada. Devam ediyorum. X kare eksi x eksi iki yazıyorum. Eksi x eksi iki artı x artı dokuz. Bunlar gitti. beş x artı yediymiş kalan. Anlaştık mı? Çok güzel sorulardan bir tanesi, yorum gerektirir. Bak dediğim şey, bölenler aynı, bölen adamlar aynı. Demek ki bana bilgimle alakalı bir şey yapmamı istiyor. Hemen karesini aldım. Normalde de yaptığımız gibi buraya x eksi iki ile bölümünden diyorsaydı x eksi ikiyi sıfır eşitleyip x'in yerine iki yazmam gerekecekti. Ama x kare artı x artı ikinin yerine şey pardon x artı x, x kare artı x artı ikiyi sıfır eşitleyip x karenin yerine eksi x eksi iki yazmam gerektiğini söylüyor arkadaşlar. Ve devam ediyoruz diğer sorumuza.
Evet. Güzel sorulardan bir tanesi daha. Merhaba. Geldim. Px polinomunun x eksi iki ile bölümünden bölüm qx'miş. Gel bir yazalım. Px polinomunun x eksi iki ile bölümünden bölüm qx'miş. Kalan sekizmiş. Biz normalde nasıl yapıyorduk bunu arkadaşlar? X eksi ikiyi sıfıra eşitleyip x'in yerine iki yaz diyordu. Hangi polinomda? P polinomunda. Yani P iki eşittir kalan cevap demek değil miydi? P iki eşittir sekiz. Ben de nasıl yazdım? Bölen bölme formatıyla yazdım. Aşağıya devam ediyoruz. Qx polinomu e, x artı üç ile bölümünden bilmiyorum bölümü. E, kalan beşmiş. Yani bu adam ne demek istiyor? X artı üçün sıfıra eşitleyip x eşittir eksi üç mü yazacağım? Kimde? Q'da x gördüğüm yere. Yani şuraya eksi üç yazacağım arkadaşlar. Şurayı silelim. Şurada Q eksi üç eşittir beş mi? Çok güzel. Şimdi buraya geldim. Nasıl yapabiliriz? Şimdi e, bana bir de pardon sorduğu soruyu da bir yazalım. Px polinomu diyor ki x kare artı x eksi altı ile bölümünden kalan nedir diye soruyor. Doğru mudur? Doğrudur. Yani şuraya da ne diyelim? Bx diyelim. Artı kalan nasıl bulunacak? Şimdi ben buraya ax artı b yazdım arkadaşlar. Dan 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 dan. Burası çok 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 önemli. Hocam neden ax artı b yazıyorsun? İkinci dereceden bir denklemi sen bir şeye bölersen en az bir dereceden bir denklem bulursun. Ben size bunları söylemiştim. Formatlar nasıl yazılır söylemiştim. Burası üçüncü dereceden bir denklem olsaydı senin kalanın en fazla ikinci dereceden bir denklem olacaktı. Ax kare artı bx artı c olacaktı. Sıfır da olabilir. Normal sabit terim de olabilir. Ama sen en büyüğünü görmek zorundasın. Belki a sıfır çıkacak bilmiyorum. Belki b sıfır çıkacak bilmiyorum. Belki tam bölünecek bilmiyorum. O yüzden sen bütün durumu inceleyebilmen için garantiye al kendini. Ax artı b de geç. A'yı B'yi bul. Cevap bu şekilde ortaya çıkacak. Dikkat dikkat dikkat. Anlaştık mı? Peki dikkatini çektiğim ikinci noktadayım. X kare artı x eksi altı dediğim bir adam. Sanki şu ikisinin çarpanları Bu adamın çarpanları bunlarmış gibi. Değil mi? Yani e, sen burada çarpanlarını ayırdığın zaman x eksi iki, x artı üç mü yapacak? E sen zaten P iki dediğin adamı biliyorsun. Yazmıştık buraya. Şu sol alt köşeye. P iki eşittir sekizdi. Q eksi üç eşittir beşti. Doğru mu? Evet, devam ediyorum şimdi. P ikiyi biliyorum. Yerine e, sıfır eşitleyip yazdığım zaman iki gelir. Burayı sıfırlar. Bir de buradan eksi üç gelecek. Köklerim bunlar demek ki. O zaman ben bir P eksi üçü bulmak zorundayım. Hemen devam ediyorum. P eksi üç. Bak burada P ikiyi biliyorum. Eksi üçü bilmediğim için bulmak zorundayım. Eksi üç nereden geldi hocam? X artı üçü sıfıra eşitledikten sonra x'in yerine eksi üç yazmakla gelir. Yazıyorum eksi üçü. Eksi üç yazdım. Eksi beş mi yaptı? E, Q eksi üç geldi. Q eksi üçün cevabı neydi? beşti. Şuradan şöyle geldi diyelim. Tamam. Artı ne? sekiz. Eksi yirmi beş artı sekizden eksi on yedi mi geldi? Bilgilerimin artık şu tarafa sadece P ile ilgili bilgilerimi yazsam bana yeterli olacaktır. Yani ben bu polinomun cevabını bulabilmem için benim köklere ihtiyacım var. Kök dediğin kim? Kime bölünüyorsa o adam senin kökündür. X'in yerine ne yazman gerektiğini o bölen adam bulacaktır. Bitti. P iki sekiz, P eksi üç, eksi on yedi buldum. Şimdi gidiyorum yerine yazıyorum. Peki P iki yerine yazdığım zaman burayı sıfırlayacağı için sadece burası mı kalacak? A x artı B tarafındaki x. Yani iki A artı B kime eşit olacakmış? sekize. Eksi üç koyduğumda yine mi sıfırlayacak bu tarafı? Çarpım halinde olduğu için. Gidiyorum bu tarafta yazıyorum. Eksi üç A artı B eşittir. Eksi on yediymiş. Taraf tarafa işlemler yapacağım. Nasıl yapalım? Şu adamı eksiyle çarpalım mı? Eksiyle çarptığım zaman burası artı, burası eksi mi olacak? O zaman B'ler birbirlerini götürecekler. Yani beş A, bir de şurası artı olacak. beş A yirmi beş ise A beş gelecek. Bir tanesini yerine koy on. Karşı tarafa attım. Eksi iki. Yani beş x eksi iki mi? Kalanın neydi? A x artı B'ydi. Doğru mu? A x artı B'de A'nın yerine beş yazdım. B'nin yerine eksi iki yazdım. Kalan fonksiyonu neymiş? beş x eksi ikiymiş. Tertemiz cepte. Üçüncü videoda görüşmek üzere.